Merhaba arkadaşlarım, nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Huzurlu bir sonbahar gününde beraberiz. Tabii ki de annemlere Kore'nin güzelim sonbaharını göstermem gerekiyordu. Kore'nin en güzel mevsimlerinden biri çünkü sonbahar. Yapraklar, ağaçların yaprakları o kadar güzel renk değiştiriyor ki sarı, turuncu, kırmızı mükemmel oluyor yani. Bu güzelliği görmek için de köprüye geldim. <laughs> Bu köprüye daha önce de gelmiştim aslında ve çok beğenmiştim. O yüzden şimdi bugün de annemlerle geldik. Yeni uyandık ve direkt geldik. Hiçbir şey yemedim. Çok açım. Enerjim yok. Enerjimin gelmesi için sizle konuşmam gerekiyordu. O yüzden videoyu hemen açtım. Hadi gün başlasın.
Babacım ben siz 100 kere söyledim.
Seslendim.
Seslendim.
Ha, ben sesini alamadım demek.
<laughs> Babacım, babacım, <laughs> babacım dedim.
Çok kalabalık bir ses vardı. Evet, maalesef.
Güzelliğe kendini kaptırdın gidiyorsun.
Öyle çok güzel ama hakikaten güzel. Doğa harikası yani, nasıl güzelliği kaptırmıyor insan kendini. Senin kadar güzel burası da.
Oo, senden ne bekliyoruz böyle şeyler?
Oo.
Kim Jong-un?
Ben yaptım ya. Yapıyorum ya.
Allah Allah.
Bastığın yerler.
Ayloş'u şu an anneciğim babacığımın fotoğraf çekiyor.
Evet.
Bugün yönetmenimiz Deniz arkadaşlar. Kamera sadece onda. <laughs>
Fotoğraflarımızı iyi çek ama fotoğrafları iyi çekmeyince kötü oluyor.
Atarım yapacak yiyorsun gitti.
<laughs> Anneciğim ne düşünüyorsunuz?
Şu güzelliği izliyorum.
He.
Çok güzel manzarası.
He.
Huzur veriyor.
Ne, hangisi bakıyorsunuz? Var.
Bak şöyle karşı izliyorum.
He.
Köprü izliyorum.
Güzelmiş.
Gücüm yok. Açım ben. Bir daha beni aç evden çıkarmayın. Hareket edemedim arkadaşlar.
Ekmek geliyor, ekmek.
Köprünün ucuna kadar geldik, içine giremedim. <laughs>
Ekmek geliyor.
En azından çok küçük de olsa bir ekmek yedik. Çünkü arabayı zaten restoranın otoparkına bıraktık. Otoparkta bulamadık. Bu arada biz çok erken gelmemize rağmen Deniz 8'de hepimizi tek tek kaldırdı. Kalkın da kalkın diye psikolojimi bozdu benim. Kocam bey sağ olsun. Islak mı? Islak mendil multişiyor? Islak mendil. Oo, çok büyükmüş. O kadar büyük olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Böyle yiyormuş hepsini. Yedim. Hadi gidelim.
Yürüyemiyorum çünkü çok sallanıyor. Bu köprü bu kadar sallanıyor muydu?
Hı.
Bir de ışık kötü diye şu an ters ters gitmeye çalışıyorum. Nasıl? Korktunuz mu?
Abi.
Gel.
Korkmadık da sallanıyor. Biraz yavaş yürümeye
Yürü.
<laughs> Biraz yavaş yürümeye çalışıyoruz.
çalışıyorum.
Evet ama bir de çok kalabalık. İnsan çok fazla var.
Asmalı köprü değil mi şimdi?
Değil mi?
Evet. <laughs> Bu köprüde böyle çekilen böyle tek fotoğraflar falan var ya.
중간났어.
Onlar nasıl çekiliyor çok merak ediyorum. Bu köprü sürekli kalabalık yani ki biz erken geldik. Sabahın çok erken saatine geldik kalabalık olmasın diye. Ama yine de efsane. Kalabalık. O kadar çok sallanıyorum ki.
여기서 흔드셔.
내가 흔들었는데?
여기서 흔드시는 거야.
Çok güzel ya. İnsanlar kalabalık olunca daha çok sallanıyor.
Benim salladığıma inandı ya.
Değil mi? Çok sallanıyor.
Evet. Kore'ye gelip de buraya gelmeyen var mı acaba?
Vardır çünkü arabasız çok zor.
Ya burayı
Yani birazcık daha da olduğu için ve Seoul'e biraz uzak olduğu için arabasız gelenler için bir tık zor ama arabaları varsa bence kesinlikle gelinmesi gereken.
bence de kesinlikle gelmesi gereken bir yer.
Çok güzel burası.
Herkesin görmesi gerekiyor.
Evet.
Babacım sonra babacıma tek çekim de yapalım.
Aşağı iniyor. Sen kendini kıskanmasın.
Ne yaptınız?
Hadi şimdi gel çek.
Böyle yapınca yükseldi.
<laughs>
Hadi hadi gel.
Daha iyi görünsün diye.
Buradan geri gidebiliriz veya aşağıdan böyle yürüyüp diğer tarafa gidebiliriz.
이게 새로 생긴 것 같아.
Nasıl istiyorsunuz? Köprüyü bir daha geçmek istiyor musunuz?
Evet, geçeriz de.
Anne bak <laughs> bıraksa 10 dakika köprü takılacak.
Aynen yani. Bunu dönüşte yapalım böyle.
O zaman biraz böyle yürüyüp sonra yine köprü geçeriz. Neyim ben, fotoğrafçı mı? Ha?
Evet.
Önce babacım böyle değildi ama şimdi düzgün otur kalkıyorsun. Ne?
Az önce ne yaptın? Şöyle yap bakayım.
Böyle yaptım yani.
He? Önce bu.
Genelde bu da böyle çıkıyor buraya kadar.
Ya bak.
<laughs>
Ne oldu sevgilim?
Burası güneşi yüzünden, güneşi sayende çok güzel gözüküyor ama ben kameradan çekince o kadar güzel durmuyor.
İşte gözle görünen neyse. Bugün kameraman Deniz olduğu için ne kadar sallanıyor, neler çekiyor inanın hiçbir fikrim yok.
Yok yok, sen de çektin ya.
Bir kere bile kamerayı elime aldım.
Ebe be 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 böyle diyorsun. Ebe be be be.
Acan Gölü.
Macang.
Macan.
Babacım.
Babacığım kayboldu.
<laughs> Babacığım, babacığım.
Bir şey diyeceğim ya, hiç de demiyor ki benim karım, benim çocuklarım nerede, hiç sesleri gelmiyor. Hiçbir dönüp bakmıyor. Ben bizi bırakıp sürekli yürüyor arkadaşlar. Babamı çok kaybediyoruz. Yordu vallahi, bu olay beni çok yordu.
Yo babacığım burası atmosfer çok sevdiğin için.
<laughs> Niye markette de kayboldu? Geçen gün şeyde de kayboldu.
O marketteki atmosfer çok beğendiği için.
Sen hiç demiyorsun benim çocuklarımın sesi yok, benim karımın güzel kokusu yok etrafımda. Ha?
Aa.
Aa ya öyle öyle yaparsın.
Hissediyorum arkamda bir şeyler ama gelmedi.
Ama anneciğim de lütfen çok yaptı.
Kaç kere lütfü diyorum.
Rüzgardan dolayı alamıyorum sesi, tamam mı?
Allah Allah.
O zaman sakin sakin yürüyeceğiz.
Allah Allah. Allah Allah. Yalan yalan.
Ya yalan olmaz mı?
Aa. Sallayayım mı? <laughs> Sallayayım mı? Sallayayım mı? <laughs> Bir anda çok kalabalıklaştı. Az önce de zaten kalabalıktı ama şu an daha da çok kalabalıklaştı. O yüzden hemen ufak ufak kaçıyoruz.
Kaçacağız, kaçacağız, yemek yiyeceğiz.
Evet ya, az önce yediğim ekmek sayesinde iyiyim ama yine de gidip yemek yiyelim. Çok güzel burası.
<laughs>
Beğendin mi Yanıcığım?
Çok beğendim.
Burası bizim en son geldiğimizden bu yana bayağı bir değişmiş. Yeni yollar falan yapılmış.
Evet.
Böyle yürüyüş yerleri falan yapılmış.
Tata yolları var.
Ve bayağı da güzel olmuş bu arada bence.
Hı.
Sence?
Bence de. Ondan daha çok kalabalık. Ha, o zaman daha kalabalıktı.
O zaman aşırı kalabalıktı yani. O zaman hani video falan çekmedim diye hatırlıyorum.
He.
Bugün video çektim mi? Çekebildim mi? Emin değilim.
Fotoğraf çekti de.
<laughs> Aşırı kalabalıktı. Fotoğraf falan çektim ama video hiç hatırlamıyorum. Eğer varsa ekranda bir yerde.
Çünkü o zaman baya tam o neydi?
<laughs>
Akşam, öğle 2, 3 falan. Çok kalabalık zaman geldi.
İnanılmaz kalabalıktı yani. Ama şu anda da kalabalık. Sadece yürüyüş yerleri güzel yapıldığı için bir tık daha rahat yürüyor insanlar.
Hı.
Hava da sabah soğuktu. Şu an çok sıcak. Gördüğünüz gibi herkes montunu çıkardı. Birkaç saat sonra gene çok soğuk oluyor. Gece de buz gibi oluyor. O yüzden hepimiz hastayız. <laughs> Hepimizin sesi bozuk.
<laughs>
2 dakika fotoğraf çekmeye gittim. 10 metre öteden kahkaha sesleri duydum. Dedim ki acaba bizimkiler ne öyle? Çünkü annemin sesini duydum. Yine bir ha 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 ha. Tam olarak bunu atmıştı. <laughs> Dedim ki aha bir şey oluyor. Deniz kesin bir şey yaptı. Evet, ne yapmış? Anlatın bakayım. Sen var ya sen çakal koca.
Anlat Deniz.
Ha, burası sadece Erzincan gibi dedim. <laughs>
Var ya.
Bu bilgiyi nereden aldın?
Hayır, bunu söylemem. <laughs> Anneciğim sever. Yeşillik var mı?
돈까스 아주 마음에 들어요.
144번이요.
böyle yağmurlar.
Fotoğrafçı Ayloş iş başında. Çok tatlılar. Yan masadan babama makgol ikramı. <laughs>
İçiyoruz değil mi?
Pirinç şarabı bir kere denemiştik ya senle.
Evet, ama onun içinde bir şeyler vardı.
İlk.
Bak evet.
O farklıydı. Evet, bir tık daha içinde şey var. Bakalım bunu beğenecek misin?
Alkol keyfini veriyor. Daha çok bir şeye benzetiyorum ama tam çıkartamıyorum.
Bu daha mı iyi?
Onu aramaya çalışıyorum.
Soda. <laughs> Ne bileyim.
Soda.
<laughs> Soda var içinde gibi.
Şimdi babacığım iki kere makgeolli içti ya.
Hı.
Bir kere daha içince eğer siz o Türkiye dönüp öyle yatay böyle kalkıp aa makgeolli var mı falan diyecek.
<laughs> Bağımlı mı yapıyor bana?
<laughs> Öyle aklımda kalacak. <laughs>
Makgeolli bir Kore içkisi, pirinç şarabı diye geçiyor ve sadece Japonya ve Çin'e de satış yapabiliyorlar. Diğer ülkelerde pek fazla olmuyor. Çünkü biraz da böyle gazlı bir içecek, yani bu ticaret sırasında patlayabilir. Bir bu. İkincisi de hemen tüketilmesi gerekiyor. Maksimum genelde bir hafta 10 günlük falan bir süreç oluyor. O yüzden başka ülkelerde satış çok yok. Sadece Kore'ye gelirseniz deneyebilirsiniz ki gelirseniz ve alkol kullanıyorsanız bir tadına bakın. İlk başta beğenmeyeceksiniz, çok eminim. Ama sonra gerçekten bağımlı yapıyor kendini. Ertesi günde başınız çok ağrır, haberiniz olsun. <laughs>
He, ben Belgium'e gittiğimde şey arkadaşlara Kore yemek yaptım. O Kore yemek yapıp orada Kore marketten makgeolli satıyordu.
Aa, kendi yapıyordu.
Ama şeydi. Ama şeydi o öyle değildi. Mesela süt da bir haftalık süt var, bir de 6 aylık sütü var ya.
Evet.
Onun gibi o makgeolli vardı. O verdi. O da öyle içip aa güzel falan.
<laughs>
<laughs> Öyle.
Bir de şöyle bir şey var. Yağmur yağarken çon dediğiniz böyle mücver diyebileceğiniz şey ve makgoli içerler. Onu yer, makgoli içerler. Yağmurda da böyle güzel bir gelenek, adet.
Şansı deneyelim bu
Ve yemeklerimiz. Bu böyle patates unundan diyebileceğimiz böyle içinde bu top top olanlar hepsi patates arkadaşlar. Bu ikisi aynı. Bu da soğuk erişte. Bu da mantı çorbası. Şimdi patates mi mantı mı? Bu zaten bu soğuk.
Bir şey daha var.
Onu deneyemezsiniz.
Bir şey daha var.
O normal şey.
Ha, tamam.
mantı.
Mantı diyebileceğimiz. <laughs> Ay nasıl hazırlamış gelmiş. Ya ne kadar çalışkan koca ya.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ya bunun çorbası bu. Babam hemen mantı yedi. Mantı nasıl? Mantı güzel. Annem beğenmedi galiba. <laughs> Ya bak, beğenmedim onu.
Çok beğenmedim.
Tamam mantıyı ye.
Tamam, bunu ye. Ye bakalım, bunu beğenecek misin?
Çatal ihtiyacım kalmıyor benim artık.
He.
Onu beğeneceğine eminim. Bunu beğenmediğine göre onu beğenecek.
Evet, bu güzel.
Bunu beğendin mi? İyi, tamam o zaman.
Tadını içmiyorsun.
Ya ondan sonra da periz yapmam lazım yememek için.
Yemeğimizi yedik, karnımızı doyurduk. Böyle teras kısmı gibi bir yer vardı orada. Şu güzel manzaraya geldik arkadaşlar. Çok güzel değil mi ağaçlar? Burada böyle bir iki tane fotoğraf çektik, bir tane video çektik. Çekmeye çalıştık, çok komikti. Ama orada neden kamerayı açmadım anlamadım yani. Hiç, hiç aklıma gelmedi. <laughs> Şimdi markete doğru geçiyoruz. Akşam evde Kore ineği, Kore eti, kano partisi var. Sevgilim 80'lerden çıkmış gibi bize.
Sevgili. Evet.
Bana da pembesini buldu babam.
Aa, çok güzel olmuş.
<laughs>
Beğendi.
Beğendim. Ben gerçekten beğendim.
Biz market alışverişi diye geldik. Şu an AVM alışveriş yapıyoruz. Birazcık mont falan aldık kendimize. Hepimiz dördümüz birden mont aldık az önce. İnanamazsınız. Şimdi de arabalara bakmaya geldik. Babam böyle bir aa buraya bakalım falan <laughs> aldı. Şimdi birazcık arabalara bakacağız. Böyle bir market içinde. Market, AVM içinde biraz turluyoruz. Ne gördün neneciğim?
Annem de kendine bu arabayı seçti. <laughs> Annem diyor ki artık ehliyetimin hakkını vermem lazım.
Artık yeter yani, kullanmaya kullan.
<laughs> Nasıl, beğendin mi içi bakayım? Az önceki daha büyüktü ama bu da güzelmiş. Babam nerede? Dur kocanı çağırayım.
Kocamı çağır, ben bunu istiyorum.
Peki. Kocası, karın bunu istiyormuş kocası.
Kocacığım.
<laughs> Çocuk kafesi olduğu ne kadar belli. Aslında çocuk için değil ama <laughs> tamamen çocuk kafesine dönmüş. Çok güzelmiş burası.
Bunlar sahte.
Tabii ki de yine ve yine kahve almaya geldik.
Bu birazcık şey gibi değil mi? Harry Potter'a bakınca şey var ya.
<laughs> Asalar gibi değil mi? <laughs> Annemlere vanilya ve fındıklı aldık. Biraz daha tatlı olsun çünkü biz birazcık acı şeyler içiyoruz.
Acı dedi ondan.
Bir de pumpkin spice lemon çıkmış yeni. Onu deneyeceğiz. Bir tane de bundan aldık. 12 kutu mu aldık? Allah bizi duman etmesin.
Duman kokuyor.
<laughs> Ay bak. <laughs> Bunlar şimdi böyle pişmemiş yumurtalar ya arkadaşlar. Normal bildiğimiz yumurta olarak satılıyor. Hop, burada da pişmiş yumurtalar <laughs> bu şekilde satılıyor.
Bana bak.
Neneciğim, çiğ balık istiyorsun.
Aha.
<laughs> Alalım sana ya.
İstiyormuş Aylin'cim ya.
Onu da istemiyorum canım.
Alalım bebişim.
Burası bana göre değil canım, size göre.
Bakıyorsun sabahtan beri, bana göre değil.
Aylin neydi bu? Aylin bu ne? Ahtapot değil mi?
Aha.
Ahtapot, ahtapot.
Bu ben dediğim gibi bu.
O çiğ balık.
Balık, çiğ balığı bırakıyor.
Ama ben benim bak ben bunu Kıbrıs'ta yedim işte, tamam mı, ahtapotu?
Bu
Hmm.
Yani
kurutulmuş balık mı?
Aha.
Evet.
bu
Ne ararsan var. Yumurta var ama
bak bak orada hazırlıyorlar yani, bak gel bak gel. Bak, kadın donmuş onlar değil mi? Donmuş.
Bakayım babacığım, ne yiyorsun?
Somon değil mi?
Yo, yengeç. Yengeç eti.
Nasıl? Güzel mi?
Keşke şunu annem de bir denese. Hayatta denemez.
Bence annen yemeli bunu.
Hı?
Anne bunu yemeli.
Bir tane alayım anneme götürelim.
Anne nerede nerede?
Hadi gidelim anneme bir denetelim.
Ne o? Ki?
Pişmiş ya, ye bir tane.
Yemem yemem.
Haşlanmış balık gerçekten. Yedim ben, yedim.
Hayır, ye ye.
Sen al.
Haşlanmış ya, pişmiş
Ben
Ya sen
bak.
böyle beyaz beyaz sevmiyorum.
ya yedim ben.
Ya nene bir tadına baksana.
Ben pişmişini
O çiğ değil ama.
Anne unutuyorsan bunu kimbapın içinde yiyorsun.
Hiç güzel değil.
김밥 içinde var.
al.
Ya daha yemedin.
Al.
Ben hepsini birden ağzıma atmam.
Komple komple.
Denedi sonra hepsi yiyecek.
<laughs> Ne oldu, surata bak.
Ben <laughs>
Yengeç etiydi.
o yüzden sevmedim. Ucundan ufacık ufacık ısırdım.
Çok mu kötüydü? Gayet güzeldi.
Ama güzeldi.
Surata bak. Surata bak.
Arabayı kaybettik. <laughs> Allah'tan bulabiliyoruz nerede olduğunu. Okey, B2 K42. Hadi gidelim. Ve biz eve geldik arkadaşlar ama birazcık yorulduk. Yani o gölde, o köprüde falan o kadar çok bence yorulmamıştık ama AVM bizi çok yordu. <laughs> Yani bir alışverişe kapıldık gittik, bir şey oldu. Market alışverişimizi de yaptık. Evimize geldik. Şimdi yemeğimizi hazırlayacağız ve yemek yiyeceğiz. Annem de montunu şey yapıyor arkadan. Hışır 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 geliyorsa ses odur. Bugün menümüz et olduğu için tabii ki de yanında da yeşilliklerimiz gerekiyor. Şimdi hepsini bir sirkeli suya yatıracağım. Bunlar böyle Kore inek eti yani diye geçiyor. Biraz daha böyle premium beef olarak yazıyor yani. Biraz gereksiz pahalı etler. Bunları Deniz'in teyzesi göndermişti annemler için. Biz de dedik ki o zaman bugün evde et günü yapalım. Yemeğin vazgeçilmezini yapıyorum arkadaşlar. Kadın durup durup kimchi jjigae istiyor. Yapacak bir şey yok. Ve yemeğimiz hazır. Çok uğraştık ama güzel oldu gençler. Hadi bakalım. Gerçekten Koreli oldum artık, sarımsakla yiyorum, şaka gibi ya. Ya kocacım ya kocacım ya kocacım.
Süper oldu ama.
Yedik içtik. Sıra dizi izlemeye geldi ve biz tekrar annemlerle beraber Mr. Queen'e başlıyoruz. <laughs> Çünkü bu dizi çok iyiydi. Annemler de izlesin istiyorum.
Bu arada Mr. Queen 20 bölümmüş.
Oy, o kadar mıymış?
Oo.
Ben oha mı dedi az önce? <laughs> Biz bugün çok yorulduk.
Ben çok yedim.
Biz hem çok yorulduk hem çok yedik. Şu an böyle gördüğünüz gibi bitiş bir haldeyiz yani ve artık günü de bitirmemiz gerekiyor diye düşünüyorum.
Bunu izlemeden bitmeyeceğim.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki vlogda görüşürüz.
Babacım şey de dedi.
Nerede?
Neydi?
Yorum yazmayı unutmayın.
Beyin. Ha?
Ve
Ben.
Arkadan annemle babam sürekli bunu da de bunu da diye. <laughs> Tamam, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın canım arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Hoşçakalın.